Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vildan. Videoma hoş geldiniz. Umarım herkesin sağlığı yerindedir. Bugün yine bir karantina günü, günlerden pazar. Mutfaktayız ve sizlerle birlikte İspanyolların meşhur tatlısı olan churros'u yapacağız. Churros tatlısını ben hayatımda bir kere yedim. O da İspanya'dayken. Erasmus'taydım o zamanlar. Sevilla'da yemiştim. Bu oranın aslında bir sokak lezzeti diyebiliriz churros için. Bu aralar da çok fazla bu tatlıyı yapasım geldi. Neden bilmiyorum. Ben de hem yapayım hem de bir video çekeyim dedim. O zaman hadi başlayalım. Churros çikolataya, hatta kahveye bile batırılarak yeniyor orada. Malzemelere geçelim şimdi. Bir bardak su koyuyorum. iki yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. iki yemek kaşığı şeker. Ve bir fiske gibi öyle bir bir fiske <laughs> tuz atıyorum. Fiske deniyor, değil mi? Bir çimdik, bir fiske.
Bir pirtik pirtik.
Bir pirtik. Biz <laughs> bir pirtik. Ve ocağın altını yakıyorum. Bu tereyağları eriyene kadar bekliyoruz.
Bence şuraya içine at yani.
Tereyağları eriyene kadar altı çok yanıyor olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi su kaynamaya başladı. Unumu koyuyorum ve altını kısacağım. Bunun topak topak olmaması lazım. O yüzden karıştıracağım sürekli. Unların topak topak kalmaması gerekiyor. O yüzden müdahale ediyorum iyice. Kolum yoruldu biraz. Bu iki videodur da bayağı kolum yoruluyor yalnız. Yerinde kahve çekiyorduk. Bunu da topak öldürüyoruz. Öldürmek ne demekse artık. Tamam, yeter. Şöyle yapacağım. Bunun altını kapatacağım. Ee, diğer göze alıyorum. Melike sen kamerayı. Bakın şunları iyice ezmem lazım.
Tamam. Şimdi yaptığımız bu hamurun soğuması gerekiyor. O yüzden soğumaya bırakacağız. Ben biraz balkona koyayım diyorum. Değil mi? Balkona koyalım. Sevilla'da ben bunu yediğimde çok sıradan bir sunumu vardı. Yani bir tabağa churrosları koymuşlardı. Yanına da bildiğimiz su bardağında, yani şöyle bir su bardağında, hatta bundan daha düz bir su bardağına sıcak çikolata koymuşlardı. O şekilde bat-, içine batırıp yiyorsunuz. E, çok sade bir görünüm var. Bundan dolayı ben biraz sokak lezzeti diye nitelendiriyorum. Çünkü genelde satıldıkları yerlerde böyle bizdeki büfe gibi yerler var ya, o tarz yerlerde satılıyor. Hamur soğurken de şimdi çikolatasını yapalım. Çikolatasını şöyle yapacağım. Ee, önce kremayı pişireceğim ocakta. Sonra, e, çikolataların içine kremayı karıştıracağım. Çikolatalar kremayla birlikte eriyecek. Yaklaşık dört yemek kaşığı krema var burada. Hepsini koyuyorum. Şöyle bir kaynatacağım sadece. Bunu yaparken içine kakao, tarçın koyanlar var. Ben birazcık kakao atacağım. Tamamen doğaçlama yani. Çok azıcık attım. Tamam. Bu elimde yetmiş gram sütlü çikolata. Direkt bu şekilde atıyorum içine. Hazır. Hamurumuz artık o sıcaklığını kaybetti. Bir on on beş dakika soğumaya bıraksanız yeterli olur zaten. Şimdi yumurtaları ekleyeceğiz ama yumurtaları şu şekilde ekleyeceğiz. Sırayla. Yani birini yedireceğiz. Daha sonra diğerini ekleyeceğiz. Ya, çöp şuradan. Tamam. Şimdi ilk önce bir tanesini yediriyorum.
İyice hamur gibi bir görünüm elde etmem lazım önce. Şimdi bu gördüğünüz gibi hamur gibi oldu. Bir birleşti bu artık. Şu şekilde gördüğünüz gibi tekrar hamur halini elde etti. Şimdi yumurtamın diğerini de kıracağım ve aynı bu şekilde olacak. Ben çok yumurta sevmediğim için iki yumurta değil de bir buçuk yumurta gibi koyacağım. O yüzden bir yumurtanın yarısını koydum. Şimdi tekrardan çırpma işlemini başlatıyorum. Şimdi bunu buradan <laughs> çıkarmamız lazım. Hamuru yaptık, güzel bir kıvamda oldu. Sıkma torbasına koyacağız. Şimdi şöyle uçları var bu torbanın. Görünüyor mu? Böyle uçları var. Şu ucu aldım şimdilik. Yani umarım çok ince değildi. Fazla çeşit olmadığı için ben bunu aldım ama bakalım şimdi bunu koymaya çalışacağım. İnşallah koyabilirsek. Güzel hamur şey olmuş. Akıyor yani. Hepsini koymadım.
Al kırdım kırdım. Al.
Çünkü sığmadı gibi. Bunu ilk yediğimde bana verdiği tat şu olmuştu. Hani pişi var ya, yani biz öyle diyoruz. Hamur kızartması bildiğimiz. Onu çikolataya batırarak yemek gibi bir şeydi. Ayçiçek yağını koydum kızartma tenceresine. Tek tek kızartacağım. Çok ince değil mi? Normalde böyle değil.
Kes.
Ay çok minicik, patates kızartması gibi oluyor.
Başka şey taksana kapak. Şunu tak bence bu ta yani.
Bunlar çok küçük oldu. Ama çok güzel oluyor. Wow. Melike yok yok, kızardıkça şişiyorlar.
Yemiştim. Yani sıkışını çekmiyor ama bıçakla kesişini çekiyor.
Hoppa. Ben ucunu değiştirmek istiyorum. Sence değiştireyim mi? Nasıl?
Farklı şekillerde olabilir.
Ay altı çok mu yanıyor? Hemen kızardı Melike. Tabak çıkarmadım. Beyaz tabaklardan çıkar.
Çıtır peynir gibi koktu.
Yanmadan şunları almam lazım.
Şeyle al bence. Şunu falan.
Altına şey sersene, kağıt havlu peçeteden ser. Bakın bu kızardı. Direkt alıyorum kızaranı. Çok mu küçük yaptık? Benim yediğim asla böyle değildi bu arada. Yani şekil olarak söylüyorum. Buraya mutlaka yediğimin fotoğrafını koyacağım size. Şimdi normalde söylemem gereken şu var. Sıkma ucuyla alakalı. Bunun ucunun daha kalın olması tam churros görüntüsü elde etmenize fayda sağlar. Benim sıkacağımın ucu biraz ince. Ama yine de güzel oldular ya. Ben beğendim yani. Değil mi Melike?
Hı.
Güzel gözüküyorlar. Buraya da toz şeker ve tarçın karışımım var. Göz kararı yapabilirsiniz. Churroslarımı sıcak sıcak bunlara bandıracağım. Gördüğünüz gibi churrosumuz hazır. Bir tane küçük bir şey ben deneyeceğim. Şu şekilde çıtırlığına bakalım birlikte. Çikolatamıza batırıyoruz. Hmm, bayağı çıtır olmuş. Hmm, enfes. Benim yediğimin fotoğrafını da koyacağım buraya. Böyle net, tam böyle bir fotoğrafı var mı bilmiyorum ama sanırım paylaştığım bir snap tarzı bir şeyden bulup koyabilirim. E, yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.